Selam arkadaşlar. Bakalım bu aklınızdaki kişi ne yapıyor? Tam olarak bu videoyu izlediğiniz an, zamansız bir zamanda tam olarak bu videoyu izlediğiniz an aklınızdaki kişi ne yapıyor? Kupa beşlisi. Arkadaşlar tam bu aralar siz bu videoyu izlerken aklınızdaki kişi aşk konusunda hayal kırıklıklarını düşünüyor. Belki yatak döşek olmuş olabilir. Belki partneriyle mutlu olmayabilir şu anda. Böyle hatta yatakta bakın ayrılmışlar. İş bittikten sonra bilmiyorum artık neyse. Nasıl bir işleri varsa bunu siz daha iyi bilirsiniz ya da o kişi daha iyi bilir. Ama arkadaşlar bu kişi tabii ondan bağımsız aşk konusunda isteksiz, hayal kırıklıkları yaşayan, artık aşka dair umudunu yitirmiş olan, bu aşk konusundaki olumsuz tarafa bakan bir modda olabilir. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olursanız çok sevinirim.